Merhaba hanımlar, kalpli sepet yapımını anlatacağım. Önce şemanın üzerinde kısa bir anlatım yapmak istiyorum. 17 zincir çekerek başlayacağız. Daha sonra şu yönde 4 sıra dönerek zincirin çevresinden kalbimizi örmeye başlayacağız. Sadece 5. sırada ters yöne öreceğiz. Bu örnekte hafif toplanma oluyor. Onu alacak. Dümdüz bir kalp şekli olacak bu şekilde. Şimdi 17 tane zincir çekerek örmeye başlıyorum. 17 tane zinciri çektim. Şimdi bir önceki ilmekten başlayarak 8 tane sık iğne yapıyorum. 8 sık iğne bitti. 2 tane zincir çekip bir sonraki ilmekten başlayarak 7 tane sık iğne yapıyorum. 7 sık iğnem bitti. Sonda kalan ilmeği 3 tane sık iğne yaparak zincirin diğer tarafına dönüş yapmış oluyorum.
3 sık iğneden sonra bir sonraki ilmekten devam ederek 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3. Bu arada artık bir ip var biliyorsunuz zincirin baş kısmında. Onu da örgünün altına saklıyorum. Evet, 6 tane sık iğnemi de yaptım. Şimdi 2 tane ilmeği atlayıp üçüncüye batarak 6 sık iğne daha yapacağım. 6 sık iğnem bitti. Başladığım yere geri döndüm. Bu sonda kalan ilmeğe 2 tane sık iğne yapıyorum. En başta örmüş olduğum ilk ilmeğin tepesinden batarak sırayı birleştiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Bundan sonraki sıralarda bu birleştirme yaptığım aynı yere batarak sıralara başlayacağım. Şimdi hemen bu birleştirme yaptığım yerin dibine tekrar batıyorum ve 3 tane sık iğne yaparak ikinci sıraya başlıyorum. Ve daha sonra hemen yanındaki ilmekten başlayarak 8 tane sık iğne yapıyorum. 8. sık iğnemi de örüyorum. Bir alt sırada 2 zincir çekerek oluşturduğum boşluğa denk geldi 8. sık iğnem. Şimdi yine 2 zincir çekeceğim. 8 sık iğne daha yapacağım. Hemen aynı yere batarak başlıyorum. Birinci sık iğnemi aynı yere batıyorum. İkincisini hemen yanında bakın bir boşluk var, oraya batıyorum. Bunu şaşırmayalım. İkincisini de oraya batarak 8 tane sık iğne yapıyorum.
Bir alt sırada 3 sık iğne yaptığım yere geldik. Şimdi bunun ilkine yine 3 tane sık iğne yapacağım. Diğerine bir sık iğne yapacağım. Ve üçüncüsüne de yine 3 sık iğne yapacağım. Yani 3, 1, 3 şeklinde dönüyoruz. Şimdi yine diğer tarafa geçiyoruz. Bu 3 sık iğnenin hemen yanından 5 tane sık iğne yapmaya başlıyorum. 5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra yine 1, 2 ilmek atlayıp üçüncüye batarak 5 sık iğne daha yapmaya başlıyorum. 5 tane sık iğne ördüm. Sıradaki ilmeğe 3 tane sık iğne yapacağım. Yuvarlak formu verip dönmeye başlıyoruz. Bundan sonraki ilmeğe de bir tane sık iğne yapacağım. Bir sık iğnemi de yapıyorum. İkinci sıram bitti. Şimdi ilk ördüğüm ilmeğin üstüne batarak tekrar sırayı birleştiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Birleştirme yaptığım aynı yere batarak 3 sık iğne yapıyorum ve 3. sıraya başlamış oluyorum. Ve hemen yanındaki ilmekten başlayarak 11 tane sık iğne yapacağım. 11. sık iğnem yine bir alt sırada iki zincirle oluşturmuş olduğum yuvanın içine denk gelecek. Buna dikkat edelim. Sayılar tam oturmazsa bir hata var demektir. Şaşırabiliriz, olabilir. Sayalım, kontrol edelim fazla ilerlemeden.
11. sık iğneyi de yaptıktan sonra sıradaki ilmeğe 3 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi yine 3 1 3 yapacağız ve dönmeye başlayacağız. Bu ilmeğe 3 sık iğne, bir sonrakine 1 sık iğne ve yine bir sonrakine 3 sık iğne yaparak zincirin diğer tarafına dönüyorum. Şimdi hemen yanındaki ilmekten 6 tane sık iğne yapmaya başlıyorum. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi yine 2 ilmek atlayıp üçüncüye batarak devam edeceğim. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Ve tekrar 6 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi sıradaki ilmeğe 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Hemen yanındakine de bir tane sık iğne yaparak dördüncü sıraya geçiş yapmak için hemen sırayı birleştiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi yine birleştirme yaptığım aynı yere batarak 3 sık iğne yapacağım ve dördüncü sıraya başlayacağım.
3 sık iğne yaptıktan sonra hemen yanındaki ilmekten başlayarak 14 tane sık iğne yapacağım. 14. sık iğnem yine 2 zincirle daha önce oluşturmuş olduğum yuvanın içine denk gelecek. 14. sık iğnemi yaptım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yerden başlayarak 14 tane daha sık iğne yapacağım. Hemen aynı yuvaya battım birincisi için. İkincisi hemen yanındaki şu boşluğa. Oraya yine çok dikkat edelim. İkincisini de oraya yaptım. 14 tane sık iğne yapmaya başlıyorum. 14. de yaptıktan sonra sıradaki ilmeğe yine 3 tane sık iğne yapıyorum. Yine 3 1 3 yaparak dönüş yapacağız. Bu ilmeğe 3 sık iğne, bir sonrakine 1 sık iğne ve bir sonrakine yine 3 sık iğne. Burası hep 3 1 3 şeklinde dönüyor. Kalbin sağ tarafı. Şimdi 3 sık iğnemi de yaptıktan sonra hemen yanındaki ilmekten 7 tane sık iğne yapmaya başlıyorum. 7. sık iğnemi de yaptım. Yine 1, 2, 3. ilmeğe batıyorum. 2 tane atlayıp 3.'ye batıyorum ve 7 sık iğne daha yapıyorum.
7 tane sık iğnemi yaptıktan sonra sıradaki ilmeğe yine 3 tane sık iğne yapıyorum. Dönüşümü tamamlıyorum. Bir yanındakine bir sık iğne yapıyorum ve 4. sıramı da bitirdim. Yine ilk ilmeğin tepesinden batarak sırayı birleştirdim. Bir zincir çektim. Şimdi 5. sıraya başlayacağız. 5. sıra ters yönü örüleceği için şöyle kalbi bir çeviriyoruz. Evet, yine burada doğru yere batarak devam edelim. Bakın hemen bir yandaki ilmeğe battım. 2 tane sık iğne yapıyorum. Hemen onun yanındakine de 2 tane sık iğne yapıyorum. Ve hemen bir yandaki ilmekten 8 tane sık iğne yapmaya başlıyorum. 8 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2 ilmek atladım. Üçüncüye batarak yine 8 tane sık iğne yapıyorum. Evet, 8 tane daha sık iğne yaptım. Şimdi sıradaki ilmeğe 2 tane sık iğne yapacağım. Bir sonrakine de 2 tane sık iğne ve bir sonrakine de 2 tane sık iğne. Yani bu 3 ilmeğin üçüne de ikişer tane sık iğne yapıyorum. Böyle 6 ilmekle bir dönüş sağlıyorum. Şimdi hemen yanından başlayarak 17 tane sık iğne yapıyorum.
17. sık iğnem yine 2 zincirle oluşturmuş olduğum yuvaya denk geliyor. Yine 2 zincir çekiyorum. Bu dönüş için gerekli. Ve tekrar aynı yuvaya batarak 17 sık iğne daha yapacağım. Birincisi aynı yuvaya, ikincisi bir sonraki ilmeğe ve 17 tane sık iğne ile kalbimize devam ediyoruz. Kalbimiz bitmek üzere. 5. sırada bittikten sonra aynı yönde bir yukarı çıkış sırası yapacağız. Daha sonra sepetin üst kısmını örmeye başlayacağız. Üst kısmını istediğiniz şekilde ve istediğiniz teknikle ve istediğiniz yükseklikte örebilirsiniz. 17 tane sık iğne yaptım. Son kalan bir ilmeğimiz var. Ona da 2 tane sık iğne yapıyoruz. Ve sıra birleştirme işlemi yapıyoruz tekrar. 5. sıramızda bitti. Kalbimiz oluştu. Çok güzel, muntazam, büyükçe bir kalbimiz oldu. Şimdi aynı yönde devam ediyorum. İlmek yürütme tekniğiyle. Ben buna ilmek yürütme diyorum. Çakma sık iğne diyen var, yalancı zincir diyen var, kaydırma tekniği diyen var. Hiç önemli değil. Görüyorsunuz yaptığım işlemi. Batıyorum, ipi alıyorum. Direkt tığdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde bir sıra dönüyoruz. Evet, bir sıra ilmek yürüttükten sonra bir zincir çekeceğim. Artık sepetin üst kısmına geçeceğim.
Sepetin üst kısmı için bu yürüttüğüm ilmeklerin altından batarak bir sıra sık iğne yapacağım. Kullanacağım teknik tığ ile düz örgü tekniği. Bu şekilde bu son ördüğüm sıranın hemen ilmeklerin altından batarak sık iğne yapıyorum. Sırayı birleştiriyorum şimdi. Burada birleşme yerini gizlemeyi göstermek istiyorum. İlmeğimi çektim. Ama bir zincir çekmeden tekrar alttaki ilmeğin içine batıp ilmek çekiyorum. Şimdi tığımı çıkarıp düz yönde tekrar ilmekleri tığa alıyorum. Ve ilmekleri kilitliyorum. Bu şekilde birleşme yerini gizlemiş oluyoruz. Şimdi düz örgü tekniği için ilmeklerin içine batarak örmeye başlıyorum. İlmeklerin iki ilmeğin arasına değil, ilmeklerin içine batıyorum. Bu şekilde şişle düz örgü örülmüş gibi bir tekniğimiz oluyor. Bu şekilde. Birleşme yerleri gördüğünüz gibi neredeyse hiç belli değil. Büyük, muntazam bir kalp tabanım ve sepetim oldu. Sepetinizin daha sert olması için, daha muntazam olması için tığınızı bir küçük numara kullanabilirsiniz. Faydasını görürsünüz. Kolay gelsin.